Uf, abi şu görüntü açma olayını ben bir kere unutmasam şaşacağım ya. Bak şu görüntü. Bak şu görüntü açma olayını hep unutuyorum ya. Bak. Çok hızlı sallıyorum yani. Şakadan tabii ki de. İki tane şöyle yapıyorum. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e-okul notlarıma bakacağım. Şimdi İslam Şamiloğlu diye şu beşinci sınıftaki resmim hala burada ya. Şimdi altıncı sınıf bu ikinci dönemden değil mi bakalım? Dur lan bir dur. Davranış notları. Lan bir dakika lan bir dakika. Okuduğu kitaplar, aldığı belgeler. Dur. Bak. En son belgeyi beşinci sınıfta almışım. Şimdi al Akdeniz al. Ben böyle kitaplar okumadım tabii ki de lan yuh. Yazılı ortalamaları diyorsunuz tamam işte. Birinci döneme gidelim. Ne oğlum birinci dönem birinci dönem. Lan birinci dönem lan. Hı. Heh. Beden eğitimi spor yüz. Bilişim teknolojileri yazılım. Birinci sınavdan e, hayır hayır. Onun birinci sınav diye bir şey yok ki. Ha, birinci sınavdan elli, ikinci sınavdan altmış almışım. Der, dersi içi etkinlik seksen. Din kültürü ve ahlak bilgisi ilk sınavda yetmiş üç, ikinci sınavdan seksen iki, derse katılım seksen beş. seksen beş ortalama seksen. Fen bilimleri kırk beş kırk. Abi böyle bir düşüş yok ya. Yuh artık ya. Lan böyle bir düşüş yok. Bu ne oğlum? kırk beş kırk ne oğlum ya düşüş. Burada ani bir düşüş olmuş. elli elli beş ders katılım. Görsel sanatlar. Aa yüz almamışım lan neyse. elli beş ikinci sınav. Ne sınav oğlum? Görsel sınavı mı var? Ders katılım elli beş. Katılmıyorum ki oğlum neyse. Bakalım. Kurker vardı. Şimdi oha abi. Burada ben daha çok düşmüşüm. kırk kırk otuz beş. elli oğlum ben hiç derse katılmıyorum lan, ne ellisi hocam. Müzik yüz işte, direkt yüz. Seçmeli Kur'an-ı Kerim altmış sekiz, ikinci seksen beş, ee, yani seksen doksan beş. seksen. Bir dakika arkadaşlar, mesaj geliyor. Lan Berat. Berat. Berat abi. Seçmeli matematik otuz elli. Oha. Oha, ilk defa elli üç almışım ben bir tane matematikten ya, dur. elli elli beş. Seçmeli yabancı dil otuz altmış. Burada hiç amına sikto. Oğlum İngilizceden seçmeliden hem de nasıl otuz alabiliyorsun sen, ne kadar beyinsizsin. İkinci sınavdan da altmış almışım ya. Aa yetmiş almıştım ben, ne altmışı? Hocam.
Ha, o ikincideymiş lan. <laughs> Ben ne diyorum. Sosyal bilgiler seksen seksen bir elli beş. Ya bu ne biçim şeydir ya abi. yetmiş altmış sekiz ortalama. Şimdi, oha otuz otuz birde durmuş. Birinci sınav gelmedi. İkinci sınav kırk beş. elli kırk beş. Ya abi ne kadar kötüyüm ben ya. Dur. elli yetmiş beş. Yabancı devam işte bak. yetmiş beş ben buradan aldım işte. How are you? M iki Enzi Taksim. Hello işte. elli altı. altı bin altı yüz altmış yedi. Bak altı bin altı yüz altmış. Şimdi şeye bakalım. Devamsızlık bilgilerine. Ne yalan söyleme oğlum, ben nasıl on üç gün devamsızlık yaptım ya, yalan söylüyor. sekiz Mart. Mart. Ya oğlum. Amına sikto. Yalan söylüyor bunlar ya, bu ne? on üç gün devam. Aziz Allah, Kerim Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ya ders programına niye bakıyorum ya? Anam. Dördüncü sınıfta altmış mı? Dırı, dırı. Ders devamsızlıklarına oğlum baktık ya. Davranış notları birinci dönem. Okul kültürüne uyum iyi. Öz bakım çok iyi. Kendini tanıtma iyi. İletişim sosyal iyi. Sosyal iyi, iyi, iyi. Bakayım sosyal faaliyetlere katılım çok iyi. Verimli çalışma geliştirilmeli. Çok çalışkan. Okuduğu kitaplar ona bakmıştık. Aldığı belgelere de baktık. Şimdi video ne kadar kısa oldu ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, aşağıdan abone like atmayı. <laughs> Ne diyorum ben ya? Aşağıdan abone olup like atmayı. Ben namaz kılacağım ben, hadi görüşürüz.